Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan bir analizlerle alakalı konuşmak istedim. Son zamanlarda tabii bir düşüş, kalkış yaşadık. Bunlarla ilgili sizlere birkaç şey göstereceğim. Evet. Şimdi dostlar, son zamanlarda attığım içeriklere dair beğenilerinizi falan göstereyim. Şu şekilde bayağı bir düştü. Bakın şu bayağı like aldığını kabul ediyorum ama onun dışında 2 like, 1 like olmaya başladı dostlar. Yani durumumuz gittikçe kötüleşiyor dostlar. Yani sizler de isteyeyim, like atın, yorum bırakın. <clears throat> Bunun dışında bir şey istemiyorum dostlar. Bir abone olursanız çok sevinirim. Analiz olarak da göstereyim. Bu arada şu videoları artık edit üzerine yoğunlaştığımızı söylemiştim. Bu arada umarım müzikten dolayı telif yemeyiz. Bakın. Şimdi şurada video, ha yok bunlar hep. Şurada başladım. Şurada çok tutmadı. Sonra şurada bir tuttu gibi oldu daha doğrusu. Hangi video göremedim ama. Ha tamam. Üstteki video biraz tuttu. Sonra bu da biraz düşüşler yaşanmış dostlar. İzlenmeleri şu şekilde göstereyim ve en sonunda da abonelik durumunu göstereceğim sizlere. O da gerçekten çok kötü bir durumda. <coughs> Bir abone kaybetmişiz ve 4 tane yok 5 tane geldi, bir tane çıktı, içinde 4'e düştüm. Şimdi size o abone durumunu göstereyim dostlar. Geliyoruz. Yani dostlar sizden ricam abone olun. Bana destek olun. 200 veya 250 abonede dostlar tekrardan videolara döneceğiz. Burada şeyler var. Bakın dostlar. İzlemeyi tercih oranı %40. Bakın izlenme oranı güzel. Onu bir şey demiyorum. Tabii biraz düşüktü ama olsun, yine de güzel. O anlamda sorun yok. Kitleye gelelim. Bakın 19.900 video atmışım. Toplam 31 like. <clears throat> Bir de şöyle bir şey var. Durmadan yeni izleyiciler izliyor. Eski izleyiciler çok yok. İçerik olarak dediğim gibi bakın izlenmeler, geri gelen izleyici düşük. Şeyler yüksek ama o düşük. Bir de şu var dostlar. Bakın %95 abone olmayan, %4 ise abone olarak izleyen. Sizlerden ricam, eğer ki videolarımı beğeniyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız ve tekrardan videolara başlamamı istiyorsanız dostlar abone olun, like atın ve yorum bırakın. Bu arada eskiden şurada hangi ülkede olduğu gösteriyordu, artık göstermiyor nedense, ben mi bulamadım bilmiyorum. Türkiye %78, diğer dostlarımız kimdir bilmiyorum ama burada onlara selam göndermek istiyorum. Azerbaycan'dan izleyenleriniz vardı. Hala izliyorsa onlara da selam olsun. Evet.
Umarım müzikten telif yemeyiz. <coughs> Altyazı durumu tabi altyazı koymuyorum. Çünkü zaten genel olarak izleyen belli. Evet dostlar, bu şekilde. Bu arada 35-44 yazdığına bakmayın. Bu tabii küçük insanlar oluyor. Onlar da giriyor. Ailesinin şeyinden bakıyor. Yorumlara son bir olarak şunu söyleyeyim. Yorumlara gerçekten hepsini okuyorum arkadaşlar. Hatta bakın şöyle göstereyim. Bakın dostlar. Son 12 gün önce son yorum bırakılmış. Dostumuz sağ olsun. Bunu da buradan teşekkür ediyorum. Umarım kanalımıza abone değil. Abone değilse de abone olmayı unutmasın. Ahmet İletişim. Evet. Bu da PUBG ismini sormuş, cevap verdim fakat galiba o arkadaş isteğimi şey yapmadı. Bu da Tevfik dostlar. Onun kanalında görüntülemeyi unutmayın dostlar. Alp'in kanalı, Tevfik'in kanalı, bunu duyuru olarak paylaştım. Yani edit üzerine yoğunlaştığımızı söylediğim zaman ta bir ay önce bu arada arkadaşlar. Bakın şu son videomuz bu mu? Galiba. Evet. En son bir ay önce video atmışım dostlar. Vay be. <clears throat> Evet dostlar, şimdilik bu kadar. Sizlerden isteğim dediğim gibi videoya like atın, yorum bırakın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Dostlar, burada kısa bir bölüyorum ama burada şunu anlatacağım sizlere. Uzun zamandır kullandım. OperaGx'i tanıtmak istiyorum. Gerçekten kullanışlı ve arka planda şuradan müzik açabiliyorsunuz. Müzik sessiz moda da alabiliyorsunuz. Bakın şu an duyuyorsunuz. Ben kapatıyorum. Şurada indirilenler kısmı. Burada neler olacağını mesela şu yan çubuk ayarlarından dostlar ayarlayabiliyorsunuz. Evet, basamadım. Evet. Yan çubuk dostum. Şuradan başlayayım. Şu an tema olarak görüyorsunuz. Heh, geldi. Minecraft. Bu modlar kısmı açıldı. Mesela buraya Twitch dokunduğum anda dostlar, bakın buraya Twitch geliyor. Kapatabiliyorum. Şu GX kontrolleri de onların hepsini tanıtacağım. Bu şekilde dostlar WhatsApp, Instagram falan onları kullanabiliyorsunuz. Gerçekten de hızlı, yani bilgisayarınızı yavaşlatmıyor. Onda da şöyle bir şey var. GX kontrole giriyorsunuz dostlar. Burada internetinizi, RAM'inizi, hatta GPU ayarlarınızı dahi ayarlayabiliyorsunuz mesela. Ama tabii belli bir seviye var. Ondan sonra tarayıcı kasmaya başlıyor. Şöyle göstereyim.
Bakın çok düşe indirdiğin zaman düşük RAM sınırı diyor. Zaten sizi uyarıyor. Bunu o uyarı gidene kadar ayarlayabilirsiniz ama benim için sorun olmadığı için ben kapatıyorum. Şimdi modlara geliyoruz dostlar. Burada da şu arka planda görüyorsunuz. Böyle bir Minecraft teması var. Bunun dışında benim kullandığım bir tane daha var. Minecraft Dungeons modu. Hatta onu sizlere şöyle göstereyim. Basıyorsunuz dostlar, burada açıyorsunuz. Açma kapama işlemleri yapabilirsiniz. Açtık. Ardından şunların hepsine istediğinize tıklıyorsunuz. İlla hepsi olmak zorunda değil. Arka plan müziği, klavye, duvar kağıdı. Her şey değişiyor dostlar. Bakın iyi izleyin. Duydunuz. Şimdi sekmeyi kapatıyorum. Evet, bunlar Minecraft Dungeons'ın müzikleri. Zannedersem oynamadım fakat yani hatta tuş seslerini de göstereyim. Bakın tuş sesleri de bu şekilde. Ama tabii ben sesi fazla olduğu için kapatıyorum. Bu arada klavye sesini açamamış. Klavye sesi de nasıl? Neyse. Bu da bu şekilde dostlar. Bunları kapatalım. Sonra duvar kağıdı, bakın bunu kapattığım anda bu gidiyor ve Opera'nın kendi şeyine geliyor. Bu tabi benim masa ekranı, üstü ekranı. Ben bunu açıyorum. Shader'ı da açabilirsiniz. Şu an bu modda tabi yok ama yüklediğim bir modda okyanuslu bir şey vardı. Böyle akıyordu bir adı Minecraft'ta yine. Ama şu an bunu kullanıyorum. Arka plan müziği de güzel. Gelirse. Şunları full... Temayı açmıyorum çünkü rengini çok sevmedim. Klavye aç. Evet dostlar, şu anlık aktarmak istediğim bu. Sizler de eğer ki OperaGx yüklemek isterseniz linkini aşağıda açıklamaya bırakıyorum. Şimdilik bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.